Sıfırdan borsa eğitimi, teknik analiz eğitimleri almak ister misiniz? Borsa ve Forex platformlarında yatırım yapmak istiyorsunuz. Fakat hangi hisse veya hangi emtiada yatırım yapacağınızı bilmiyor musunuz? Daha bilinçli yatırım yapmak ister misiniz? Bir ürüne yatırım yaparken en uygun, en ucuz fiyat aralığında nasıl giriş yapabilirim? Yatırım yaptığım ürün kazandırırken nerede kar al yapmalıyım? Doğru bölge neresi? İşler tersine gitmeden önce nasıl stop bölgemi belirlerim? Doğru stop bölgesinde zararımı nasıl minimize edebilirim? İşleme giriş bölgemi nasıl belirlerim? Oyuna tekrar hangi bölgede dahil olmalıyım? Bu soruların cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kendi grafik analizlerinizi yapabilirsiniz. Eğitim konu başlıklarımız: destek direnç önemi ve trend yön belirleme, hareketli ortalamaların önemi ve sihirli rakamlar, mum formasyonları ve sihirli bölgeler, toplamda sekiz harmonik patern formasyon anlatımı, sıfırdan borsa eğitimi ve harmonik formasyon eğitimi alarak doğru hisse doğru analiz ile kazançlı çıkabilir, bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Harmonik formasyon eğitimi ile level atlayabilirsiniz. Büyük düşün, kendi analizini yap. Teknik analizde yüzde yetmiş yüzde seksen başarı sağlayan harmonik formasyonlar eğitimlerimize kayıt olabilir, kimseye ihtiyaç duymadan kendi analizlerinizi ve yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Çalışkan için Gedik'i devam ettiriyoruz. Gedik buradan başladık, çizdik. Puh, hedefe gelmiş, hedeften dönmüş, devam ediyor Gedik, Gedik'le ilgili. Gedik'te şunu yapacağız. Mehmet abicim Gedik'le ilgili diyeceğiz ki bak üst e, kaçmış? yirmi beş doksan beş. yirmi beş doksan beş. Üzeri pozitif. Üzeri tutunursa pozitif alan. Tamam mı? Ondan sonra alt destek bölgesi yirmi dört yirmi beş altı takip dışı. yirmi dört yirmi beş altı takip dışı. yirmi dört yirmi beş altı takip dışı kalır. Bak buranın altında kapanışlar yapmaya başlarsa yirmi dört yirmi beş altı Negatif alan. Tamam mı kardeşim? Burası negatif alan. Şimdi şöyle geldim. Bunu aslında dört saatlikte bakalım daha anlamlı olacaktır. Tamam mı? dört saatlikte bir yapı yapmaya çalışıyor. Gelmiş şeyini düşürmüş. Şimdi buradan X A Fibosu yapalım, kullanalım. Evet, çok güzel. Net bir geri dönüş yapmış. Eğer fiyat yukarı yönlü yirmi beş doksan şey yirmi tabii yirmi beş yazacağımıza yirmi üç yazmışız. yirmi beş doksan beş üzeri, tamam mı? Fiyat nereye gider biliyor musun? Burada gelir yirmi dokuz seksen iki yirmi sekiz seksen seviyesini tekrar test eder. Bak tekrar ediyorum, yirmi dokuz seksen iki yirmi dokuz seksen iki ve yirmi sekiz seksen bandını tekrar de test eder. Bunu da düzeltelim. yirmi dokuz, hop pardon, yirmi dokuz seksen iki. Evet, bu kanal aralığını tekrar test edecektir. Eğer fiyat yukarı yönlü hareketini devam ettirirse. Şimdi yukarıdan aşağı doğru bir tane düşen trend çizgisi kullandığımız zaman sevgili dostlar, bakın şuradan hemen bir düşen trend çizgisi kullanıyorum. Eğer bu çizginin üzerinde kapanışlar yapar ise Mehmet abi yukarı yönlü buradaki kanal içerisine tekrar fiyat ne yapacaktır abicim? Uzayacaktır. Tamam mı? Bu buraya kadar gelecek. Ama burası direnç. Bak yirmi beş doksan altı, yirmi beş doksan beş yuvarladı rakamı, yuvarladı yani. Dolayısıyla yirmi beş doksan beş üzeri ee, burada dirençle karşılaşmış. Aşağı doğru devam ederse alt desteği bölgesi de yirmi dört yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. Daha devam ederse, eğer buradan geri dönerse bizim aşağıda tepkisel bölge olarak bekleyeceğimiz bölge bu alan olacaktır arkadaşlar. Tamam, birinci alan bu alan olacaktır. Şu on yedi yirmi seviyesini bir kapatalım. Bir kere öncelikli olarak. Bu şekilde dört saatlikte bekleyelim. Evet Mehmet abicim, Gedik'le ilgili analizimizi yaptık. Ne dediğimizi anlamışsındır net bir şekilde. Bu rakamların üzerinde yoluna devam et. Evet, Gedik iki bin yirmi bir. Şöyle geldik. yirmi yedi Şubat canlı video dedik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıradan şimdi bakalım. Ee, Halk Bankası'nı kaydetmedik mi? Bakalım kardeşim, niye kaydetmedik Halk Bankası'nı? beş otuz üzeri. Ha, beş otuz üzeri takibe devam demiştim. Ee, kaydetmişimdir ya. Niye kaydetmedim ki? Bakalım, şöyle geldik. Halk Bankası'nı kaydetmedin dediler de. Bugün ayın kaçı? yirmi yedi Şubat. Kaydetmişim canım kardeşim. Evet. Ee, nerede kaldık? Vestel'de kaldık. Vestel soran vardı. Geldim Vestel'e. Vestel ne yapmış? Oo, buraları kırmış.
geçirmiş. Bakın şu bölgede yükselen bir, iki, üç tane direnç. bir, iki, üç destek bölgesi. Tabi destek bölgeleri kaymış arkadaşlar. <laughs> Bu ara grafikleri tabi alt üst oynadığımız zaman grafiksel olarak değişiyor. Şu alanı kullanmamız gerekiyordu. bir, iki, üç olarak. on dokuz on sekiz üzeri pozitif bölge dediğimiz bölge yukarıda zaten hedeflerini falan görmüş, devam etmiş. Biz şimdi bu çizimi kaldıralım. Yeni bir çizimle e, devam edelim. Açıyı buradan alacağım. Yükselen trend çizgisini bu bölgeye koydum. Tam destek bölgesine geri çekilmiş. Yukarıda da bir direnç bölgesi oluşturmuş kendine. Orayı da çizelim. Burası da direnç bölgesi. Fiyatı bu kanal arasında devam ediyor. Şu anda bu kanalda takip ediyor. Alt destek bölgesine kadar geri çekilmiş. Eğer geri çekilmesini bu seviyenin altında devam ettirirse aşağıda düşeceği bölge çok ciddi bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Yani yirmi iki on seviyeleri burada alt destek bölgesi olarak karşımızda yirmi iki on diyelim. yirmi iki on alt destek bölgesi. Hemen yeşil yapalım bunu. E, alt desteği aslında burası. Bu bölge kırıldığı zaman yirmi beş otuz iki, yirmi altı elli. Uuu. Yani öyle bir şey ki e, yirmi yedi otuz dokuz üzerine atmadığı sürece yirmi dokuz, yirmi yedi otuz dokuz. yirmi yedi otuz dokuz. Bunu kim soruyor bana ya? Cihan soruyor. yirmi yedi otuz dokuz üzeri. Yani orada ciddi bir direnci var. O direnci çizmek istiyorum. Tamam mı? Alt destek bölgesi yirmi altı elli. Yani yirmi altı ellinin üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. yirmi altı elli diyelim burayı da. yirmi altı elli seviyesi de alt destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Üst bölge yirmi sekiz yirmi dokuz üzeri de pozitif alan. yirmi sekiz yirmi dokuz. Tamam, otuz olarak alıyor. yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz üzeri pozitif alan. Evet, bu son durumu bu şekilde takip etmek lazım. Yükselen trend çizgisi, yani uzun lafın kısası yükselen trend çizgisi e, takibe devam ediyoruz. Yukarıdaki dirençleri yirmi yedi kırk yirmi sekiz otuz seviyesidir arkadaşlar. Net bir çizim yaptık. Bu çizim üzeri takibe devam edeceğiz. Geri çekilme yaparsa yirmi iki on seviyesine kadar da geri çekilme yapabilir. Vestel'le ilgili son görüntü bu. Yukarıda şu anda hedef vermiyorum. Önce şu üstündeki direnç bölgelerini kırması gerekiyor. Vestel dedik. Vestel'in de analizini gerçekleştirdik. iki bin yirmi bir dedik. yirmi yedi Şubat tarihinde canlı video kaydımızı gerçekleştirdikten sonra hemen bir sonraki hissemize geçelim. BNTAS. BNTAS, BNTAS.
BNTAS yalan olmuş. Niye yalan olmuş? Bak yukarıda hedefler vermişim altı kırk ikiler falan filan. En son nereden dönüş yapmış? beş yetmiş yedi seviyesi. dört doksan, e, dört doksan bir üzeri takip edemem. Alt destek bölgesi altı altmış üç demişiz ama tabii biz Bintaş'ı daha geçmişten çizdiğimiz bir yapı. Burayı şöyle bir çizimleri kaldıralım. Yeni bir bölge oluşturalım. Yeni takip bölgeleri oluşturalım. Stokastiğe bakıyoruz. Stokastik al veriyor. Bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Yani gizli bir pozitif uyumsuzluk söz konusu tam şu alanda geri dönüş yapabilir. Geri dönüş yaparsa da bakalım. Ramazan abi Bey'i sohbet kanalının kaptanı ilan ediyorum. Ramazan, ha sen Adel anlat diye. <laughs> Eyvallah Rama, şey e, Tatar Ramazan. Eyvallah, sağ ol canım kardeşim benim. Yardımcı oluyor. Evet. <laughs> Nerede kaldık? Dur. Şimdi analiz yapıyorduk. Bir an yazıları okumaya başladım da orada bir şey oldum. Şu an bakalım negatif bölgelere yüz günlük üstüne tekrar atmış. Direnç bölgelerimiz devam ediyor. Yukarıda. Evet. Şimdi bizim pozitif alan bölgemiz bura, burası. E, direnç bölgemiz tam bu beş on altı seviyesi. Tamam mı? Fiyat bu bölgelerin üzerine atmadığı sürece geri çekilme söz konusu olabilir. Şimdi bizim şu alanda bir oluşturmuş olduğu bir açı var, tamam mı? Destek açısı var. Şimdi bu açıyı biz bir takip edelim bakalım. Şimdi bakın şu alan destek bölgesi. Son oluşturmuş olduğu bölge, yani fiyatın en son düşüşten sonra tekrar kalktığı en son dip bölge burası arkadaşlar. Tamam mı? Aşağı düşüyor. Daha sonra buradan bir açı yapıyor. Direnç, destek, direnç, destek, direnç, destek olarak karşımıza gelmiş. Şimdi bu desteği kırmaması gerekiyor. Bu desteğin altında kapanışlar yaparsa geri çekilmesi devam edecek. Nereye kadar devam edecek? Destek geri çekilirse dört on beş seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Haftalığına bakmak istiyorum. Haftalığındaki durumu nedir diye. Evet, haftalıkta da net bir geri dönüş yapmış. dört seksen seviyesi, dört seksen, dört yetmiş sekiz. Çok iyi. Evet, şimdi burada dört yetmiş sekiz üzeri takibe devam diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? dört yetmiş sekiz üzeri haftalık kapanışlarında dört yetmiş sekiz üzeri takibe devam. Üzeri. Üzeri takibe devam diyorum. Okey. Evet. Şimdi hatta şöyle yapalım. Bintaş'ın kapanış fiyatı ne? dört seksen dokuz. Gelelim şimdi Bintaş'ı soran arkadaşa. Burada dört seksen dokuz diyelim. Ne diyor burada? Ee, destek direnç bölgesi day trades e, dört seksen dokuz. dört seksen dokuz kararsız bölge.
E, dört doksan dört üzeri takibe alırım. dört doksan dört ilk direnç bölgesi. Bir üstünde beş yüz yani beş, beş sıfır altı, beş on bir, beş on yedi. beş tane direnç bölgesi var. Altında eğer dört seksen dördün altında kapanışlar yapmaya devam ederse altta dört yetmiş sekiz negatif alana devam ediyor. dört yetmiş üç, dört altmış yedi ve dört elli yedi alt destek bölgelerine kadar geri çekilme yapıyor. Ben bunu hemen şimdi alıyorum böyle, tamam mı? Şunu da kopyalıyoruz. Bu ara kopyalıyoruz dediğim bugün ayın kaçı, ona göre de bir day trade yapalım. Ee, bugün ayın yirmi yedisi ve Şubat iki bin yirmi bir. Şubat iki bin yirmi bir. Evet, tarihli diyelim. Neydi bu? BNTAS. BNTAS olarak geldim. Destek direnç bölgelerini aldım. Hemen kopyalıyorum. Bunu soran kimdi? YouTube kanalımızda topluluk başlığı altına hemen yayınlıyorum arkadaşlar. Bu arkadaş bunu gitsin buradan takip etsin. Bak geldim buraya. Tamam mı? Buraya da yazdım BNTAS diye. BNTAS hisse destek dirençler diye. Buraya resim olarak yapıştıracağız inşallah onu dedik. Attık ama olmadı. Bunu o zaman şöyle yapıyoruz. Kaydet diyoruz. BNTAS dosyasını alıyoruz. BNTAS dosyasından da oraya atacağız arkadaşlar. Geldik. Ee, BNTAS destekler diyelim. Pivotlar diyelim. Daha iyi anlaşılır. Pivotlar diyelim. Kaydımızı yaptıktan sonra hemen geliyoruz BNTAS dosyasına. Buradan alıyoruz ve bu kardeşimize gönderiyoruz şu anda. Nereden gönderdik? Kendi kanalımdaki topluluk menüsü altına destek dirençlerini gönderdim. Oradan takip eder kendisi. Evet, Bintaş'ta da ilgili yapacağımız analiz bu şekildeydi. Destek dirençlerini takip etsin. Yukarı yönlü hareketlerinde evet, detaylı bir destek direnç verdik Bintaş'la ilgili. iki bin yirmi bir dedik arkadaşlar. Geldik yirmi yedi Şubat canlı video kaydımızı da yapmış olduk Bintaş'la ilgili. Devam ediyoruz. ALGYO Mehmet Çot istiyor. ALGYO Alarko Gayrimenkul yirmi dört elli alt desteği varmış. Üzeri takibe devam dedik. Grafik devam ediyor. Yani aslında şuradaki yapı bozuldu. Grafik devam ediyor der, derken yirmi altı elli dört direnciydi. Geçemedi direnci. Altı doğru geri çekilme yaptı. yirmi dört elli alt desteğiydi. Alt destek bölgesinin altında kapanışlar yaptı. Dolayısıyla burada yirmi dört sıfır dört. Ne zaman yirmi dört elli üzeri, hatta bakalım belki de bölgesini değiştirmiştir. Evet.
yirmi beş on sekiz üzeri kapanışlar yaparsa kendini toplayacak. yirmi beş on sekiz bölgesine atmış. yirmi beş on sekiz bölgesi daha pozitif bölge. Yani burası aslında bir direnç bölgesi olarak karşısına çıkıyor tekrardan. Hemen üst direnç bölgesine baktığımız zaman da yirmi altı otuz iki seviyesi, yirmi altı otuz iki önemli bir direnç bölgesi. Bak yirmi altı elli dörttü. yirmi altı otuz iki önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor şu anda. yirmi altı otuz iki burası alt destek bölgesini aşağı doğru çekmiş. Daha önce buranın geçememişti elli dört üzerine. Şimdi geri çekilme yapıyor. Stokastiğe baktığımız zaman stokastik burada al sinyallerini vermeye çalışıyor. Bir harmonik formasyon yapısı olarak hani incelersek saatlikte bakmak lazım ama o da aldatıcı olur. Cuma günü kapanışını fena yapmamış, güzel yapmış, alıcılı kapatmış. Stokastikte al verirse hisse yukarı yönlü yirmi beş on sekiz seviyesine kadar bir yükseliş gösterecektir. Grafikte herhangi bir gram değişiklik yoktur arkadaşlar. Devam ediyor. Evet. Ee, arkadaşlar hisse analizlerinizi sormadan önce mutlaka ve mutlaka bakın YouTube kanalımda şu videolar videolar başlığı altına iyice bakın arkadaşlar, tamam mı? Ya burada çok derya deniz bir bölge var. Buradaki analizlerin hala devam edenleri var. Lütfen sizden rica ediyorum. Burayla ilgili mutlaka bir geriye dönük yapmış olduğumuz hisse analizlerinize bakın arkadaşlar. Haftada iki defa canlı yayın yapıyorum. Katıl butonuyla kanalımıza da destek olabilirsiniz. Katıl butonuyla gelen arkadaşlar, kanalımıza destek olan arkadaşlara bu şekilde yazışmalarda e, hisse detaylı analizlerine öncelik veriyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim bir sonraki analizimize. Bir sonraki analizimiz neydi? BNTAS yeşil diyelim. Yeşil sorulmuş. Yeşil yeşil e, yatırım mı soruldu? Ne soruldu ya yeşil derken? Halil yeşil ne sordun anlamadım ben ama neyse geçiyorum onu. Bizim zaten Halil çok sormuş bize. Onu geçiyorum. Bizim diyorum. Şöyle geldik. Oo, bizim bayağı bir gitmiş ya. Oo. Ama hedefi görmüş düşmüş. Yani bizim kim soruyor? Cengiz soruyor. Cengiz hedef burada nokta atışı yerini görmüş. Yerini gördükten sonra düşmüş. Umarım yani şu grafiği bir incelemiş olsaydınız videosunu. Bakın bizimi en son ne zaman analiz etmişiz bak. Şimdi analiz ettiğimiz yere bak. yirmi Ocak tarihinde canlı videoda analiz ediyorum Cengiz. Sana söylüyorum canım kardeşim. X, A, B, C, D on altı sıfır iki üzeri takibe devam. Nereye diyorum? Bak burada direnç bölgesi var. Kutu. Başarı bölgesini çizmişim. Tamam mı? Geldi. Buraya değdi.
Ondan sonra geri çekilmiş. Yani burada aslında şu grafiği takip etsen burada hedefine ulaştığını net bir şekilde göreceksin. Bak fiyat geliyor şaka gibi tam hedefi görüyor. Gördükten sonra şelale oluyor, devam ediyor. Yani artık hedefi gördükten sonra bu yapılara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben o yüzden diyorum ki bakın yirmi Ocak'ta çekmişim ama yirmi Ocak'taki videoyu izlense bu ne zaman gidiyor hedefine? yirmi Ocak'ta çizmişim, beş Şubat'ta on beş gün sonra burası hedefine gitmiş, ulaşmış. Yani ta ne zamana kadar? on Şubat tarihine kadar. Bunu takip edilebilir bir şeymiş. on, on bir Şubat'ta da sat demiş. Bak formasyon kendine ne demiş? Yukarı gelmiş, bir asılı adam yapmış. Altında bir kapanış gerçekleştiriyor. Burada on altı altmış altıda sat sinyalini oluşturuyor. Aşağı doğru da şelale oluyor. Devam ediyor. Ben şimdi bunun grafiğini alıyorum. Tamam mı? Ondan sonra yeni bir grafik yapısı çizeceğiz. Yani terste kalınır bunda. Niye kalınır? Hedefine ulaşmış. Orada harmonik formasyon yapmış. Nokta atışı da hedefi görmüş. Geri çekilmiş. Yani hani bunları görmeniz lazım. Bunları grafiksel olarak takip etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. yirmi beş Şubat diyelim. Resim. Evet. Kaydettik. Geri geldik. Komple çiziyoruz. Çizimleri kaldırıyoruz. Evet. Şimdi buradaki biz yapıyı niye onayladık? Şöyle onayladık. Ee, X A dedik. Geldik. Bak şurada X, A, B, C, hatta çizim de gör Cengiz, yani görmediysen canım kardeşim, X, A, B, C ve D. Yani hedef burası. Tamam mı? Burada bir ne yapıyor? Bir formasyon yapıyor. Formasyon hedefi burası. Ondan sonra da formasyonu gerçekleştirdikten sonra kapanışını bak dikkat et. on altı doksan dokuzun altında yapıyor o gün. Yani ben diyor kardeşim gidemiyorum yukarı. Bir sonraki mumda zaten asılı adam sat sinyalini veriyor. Bak buyurun arkadaşlar göstereyim ben size. Eğitimlerde anlatıyorum ben bunu. Burada bir tane mum yaptı mı? Arkasından bak direnç bölgesi neresi? Formasyon hedefinin, harmonik formasyonun hedefi burası. Tamam mı? Geldi on altı doksan dokuz altında geri kapattı. Bir tane ne yaptı? Asılı adam yaptı. Bakın şu muma. Bakın arkadaşlar şu muma. Buyurun. İyi bakın bu muma. Bak. Görüyor musunuz şu mumu? Evet. Şimdi bakın. Bakın. Geldim. Buyurun arkadaşlar. Buyur. Nerede bizim mumumuz? Bak. Bak Galatasaray Sportif Sanayi Ticaret A Ş diyor. Tamam mı? Galatasaray'ın harmonik formasyonunda oluşmuş. Bak eğitimlerde anlatıyorum bunu. Asılı adam geldi. Asılı adamı yaptı. Bak aynı mum. Altında bir kapanış yaptı. Onay seviyesi, stop seviyesi yukarı. Aşağı doğru. Stokastik sat vermiş. Ne diyor kardeşim? Sat diyor. Sat. Sat.
Beni diyor artık sat diyor. Ben diyor benden kar al yap diyor. Tamam mı? Bak bunları ben eğitimlerde net şekilde anlatıyoruz arkadaşlar. Eğitimlerimizde biz harmonikleri anlatmadan önce mumları anlatıyoruz. Ondan önce mumların yapısı, kaç bölgeden oluşur, mum matematiğini, hacimli hacimsiz mumlar, ayı mumları, boğa mumları, sihirli bölgeler, stratejileri, alsat stratejileri, hareketli ortalamalarda güçlü momentumlu bölgeler, hani destek dirençler, yükselen trendler, düşen trendler ve ondan sonra en sonunda harmonik formasyonları anlatıyoruz. Bunları böyle şiir gibi anlatıyoruz. Çok güzel hazırlanmış bir eğitim programımız var. Sen sadece görevine sadık kalacaksın ya. Eğitimi alacaksın. Nerede kar al yapacaksın? Nerede pozisyona tekrar girmen gerekiyor? Bunları disiplinli bir şekilde takip etmen lazım. Bak aynı mum. Hop altında sat dedi. on altı altmış beş bana sat diyor bu formasyon. Yani geçmiş olsun. Terste kalınır tabii. Niye kalınmasın terste? Sen sat denilen yerde satmazsan kalırsın. Bak burada da bir tane başka formasyon yapmış gibi görünüyor. X A Fibos'unu kullanalım bakalım burada. altı yüz on sekiz geldi bir nokta on üç. Bir tane de burada hani bir formasyon yapısı oluşturmuş gibi görünüyor. Daha da derinleştirip aslında on iki yirmi dokuzlara kadar geri düşmesi gerekiyordu bu formasyonun. Evet. Yani şuradan kullanırsak acaba yapar mı? Buradan kullanırsak da buradan da yapıyor bir tane. Bak ne yapıyor burada? Geliyor tık tık tık. Şuna bakarsam. Yani daha da devam etmesi gerekiyormuş. Neyse biz şimdi ne olur bu saatten sonra ona bakalım. BNTAS'la ilgili, şey bizimle ilgili. X A Fibo'su kullandık kardeşim. Tamam mı? Geldi. Ne yaptı burada şimdi? X A Fibo'sunda on üç kırk dört alt destek bölgesi olmuş. Alt desteği on üç kırk dört. Yani eğitimden korkmayın. Eğitim aldığınız eğitimi de sadık kalın. Yani eğer aldığınız eğitimi de takip etmeniz gerekiyor. Disiplinli olmanız gerekiyor. Bunları eğitimlerde anlatıyoruz. Evet, yukarı yönlü sevgili dostlar dirençsel bölgelerini yapalım şimdi. Alt destek bölgesi burası. Tamam mı? Eğer yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirse bu bölgeden ilk direnç bölgesi on dört yirmi bir. Tamam mı? Bir sonraki direnç bölgesi de on dört yetmiş sekiz. on dört yirmi bir ve on dört yetmiş sekiz seviyeleri direnç bölgesi olarak takip edilmesi gerekiyor bizimle ilgili. Şu andaki görüntü bu. Alt destek bölgesi de yazdık. on üç kırk dört üzeri takibe devam. Yani yazık olmuş bunu görmeyi devam edilmesi. Bunun görülmesi gerekirdi.
Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Evet Hasan doğru. Ee, bravo sana. Gidip izlemişsin. Harika. Hasan Soylu biraz önce İzmir Demir Çelik'i sormuştu. Videoyu izledim. Al sinyali geldi. Cuma üç on üçten yüklü alma alımla açtığı nokta üç yirmi ikiye geldi. Yukarı atar mı? Acaba çok terste kaldım dört seksen'den. Dostum altta destek bölgesi verdim Hasan. O desteğin altının üstünde kaldığı sürece yukarı doğru hareket edecektir hisse. Evet, e, bizime baktık. Etyat soruyor Mehmet. Etyat'ta detaylı analiz yaptık geçen gün Mehmet sana bunu. Alt destek bölgesi üç yirmi üç dedik. üç yirmi üçten şu anda al yapmış ama yükselen trend çizgisini de kırmış yani. Hani yukarı yönlü devam ederse yukarıdaki başarı bölgesini de yazdık. Ee, Mehmet sana bunu geçen gün analizini yaptım sevgili dostum. Şimdi e, Etyat'ta şunu söylüyoruz. Dedik ki üç yetmiş dört üzeri günlük kapanışlarda takibe devam edilmesi gerekiyor. Tabii elinde olanlar için de hani pozitif bölge diyelim. üç yetmiş dördün altında fiyat baskılanır demiştik. Alt destek bölgesi üç yirmi üçtü. üç otuz iki seviyesinden tepki almış şu anda. Tamam mı? Yani destek altına sarkmamış bizim verdiğimiz ama yukarıda da yükselen bir trend çizgisi var. Yani ne zaman başlamış? bir Ekim iki bin yirmide başlamış. İlk destek bölgelerini yirmi yedi Ocak tarihlerinde ve ee, nerede yapmış? yirmi sekiz Ocak tarihinde destek yapmış. Daha sonra da bir destek yapmış ama ne zaman? yirmi iki Şubat'ta fazla tutunamamış. Aşağı sert kaymış. Şimdi bu tarz hızlı giden hisselerin geri dönüşü de sert olur arkadaşlar. üç altmış iki üzerinde şu anda üç yetmiş dört direnci var. üç yetmiş dört üzeri kapanışlar yaparsa pozitif alana geçer. O zaman dört altmış bir seviyesine kadar takip edilmesi gerekiyor. Etyat'la ilgili e, son durum budur. Bunun analizini yapmıştım ben. Tekrardan bir data, datalandıralım. Devam edelim. yirmi yedi Şubat Etyat. Etyat iki bin yirmi bir. yirmi Şubat'ta bakmışız biz buna. yirmi yedi Şubat canlı video. Yani yirmi yedi Şubat'ta direnç bölgesini geçememiş ve yükselen trend çizgisini kırmış. İnşallah tekrar gidip de bu seviyede üç seksen sekiz seviyelerinde dirençle karşılaşmaz. Evet. Şimdi tek fen soran vardı. Tek fen. Şu takipçilerden tek fen soran vardı. Ee, Hasan tek fen soruyordu. Tek